İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Amirimiz iyi.
Aldım haberlerini.
Boza mı o?
Vallahi borcunu kolay ödeyecek birine benzemiyorsun. Bu akşam kendi işimi kendim halledeyim dedim.
Merak etme, borcum borçtur.
Sabah koşuya çıkıyoruz değil mi?
Evet, Kaan babasında kalacak bu gece.
İyi sabah görüşürüz o zaman. İyi akşamlar.
Görüşürüz.
İyi akşamlar.
Ne borcu?
Hiç ya, boza borcu.
Konu neydi?
Vallahi hatırlamıyorum yani. Konu nasıl oraya geldi onu da hatırlamıyorum açıkçası. Ne oldu? Boza deyince bir yüzün ekşidi.
Yo.
Yağmur, bunca yıldan sonra birbirimize numara yapmamıza gerek yok.
Ne numarası ya?
Yani Ahsen'e yazdığım eski mektubu kitabın arasında bulduğumdaki tepkin.
Boza demek, biz demek, kış demek. Yağan karın altında senle ben demek.
Vay, hala hatırlıyorsun.
Çok canım acımıştı ilk bulduğumda.
Ya işte onu anlamıyorum. Yani senden önceydi.
Hiçbir kadın sevgilisinin bir başka kadını bu kadar sevdiğini kabullenmek istemez.
Allah Allah, nedenmiş o?
Çünkü hiçbir erkek ona bunu yazdıran kadını unutmaz. Neyse ki biz şu an o durumda değiliz.
Evet, senin yüzünden. Halbuki benim de seni ikna etmek için bir ömür boyu enerjim vardı.
Yani şimdi yok mu?
Hı hı. Maalesef gururumla oynadın. Buyurun.
Ne oldu ellerine?
Ay yok bir şey. Ameliyatçılık oynayacağız diye tutturdu. Her yer ketçap içinde.
Nereden çıktı bu?
Amirinizi duymuş. Onu kurtaracağım diyor.
Allah Allah.
Nereden öğrenmiş ya?
Bilmiyorum.
Tamam, kapattım.
Kaan?
Herkes süper güçlerini kullandı Yüksel dedem için. İyi mi?
Oğlum sen nereden biliyorsun?
Konumuz bu mu şimdi? İyi mi?
İyi oğlum, iyi, iyi.
Vallahi mı?
Ya Kaan, anneler yalan söylemez, iyi.
Çocukları üzülmesin diye söyler, ben biliyorum. İyi mi?
İyi Kaan, iyi.
Kaç kurşun geldi ona?
Ya bu nereden biliyor bunları? Oğlum hadi, hadi topla eşyalarını, bende kalacaksın bu akşam, hadi.
Oley! Annem?
Yok, yok, erkekler gecesi.
Ya.
Kaan somurtma, hadi, hadi oğlum, daha yıkanacaksın, hadi. Bir yıkasana bunu, gel, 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 gel. Hadi, hadi oğlum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.